Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan'ın dizi hazırlıklarından muhteşem görüntüleri geldi. Eskiden olan yeni görüntüleri ben de videomda düzenleyip sizlere sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar olsun. İyi seyirler diliyorum. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.